Çöz Bakalım kanalına hoş geldin. Birazdan ekrana gelecek sorulara en yakın şıkları seçip ardında beliren puanları toplaman gerekiyor. Topladığın puanlarla testin sonunda sonucunu öğreneceksin. Bakalım ne kadar düzenli birisin. Sabahları elini yüzünü yıkar mısın? Dışarıya çıkmadan önce bir eşyanı arar mısın? Dolabının veya çekmecenin içinde gizli bir dağınıklık var mı? En son dişlerini ne zaman fırçaladın? Şu an odanda yerde giymediğin kıyafetlerin var mı? Dolabın üstü çok tozlanmış. Bu durumda ne yaparsın? Odanın bir köşesinde bir haftadan fazladır dağınıklık yapan bir eşyan var mı? Evinde ne kadar sıklıkla eşya kaybediyorsun?
Arkadaşın seni ziyarete gelmeden önce odanı toplar mısın? Uyuduğun saat genellikle aynı mıdır? Arkadaşlarınla belirlediğiniz bir saatte buluşacaksın. Tam vaktinde orada olur musun? Düzenli olarak ders çalışır mısın? Sorularımız sona erdi. Puanlarını topladıysan şimdi sonuçlara geçebiliriz. Eğer puanın 100 ile 140 arasındaysa sen dağınık birisin. Sana düzenli değilsin demek çok keskin bir görüş olurdu. Ancak aksini söylemem için de beni ikna edecek belirtileri de göstermiyorsun. Belki başka şeylerde oldukça planlı programlı olabilirsin. Fakat söz konusu odan olunca biraz ihmalkar davranıyorsun. Giysilerini çıkardıktan sonra işine geldiği gibi oraya bırakıyorsun. Çok nadiren içinden geldiği zaman yatağını ve etrafındaki kıyafetleri topluyorsun. Diyeceksin ki, bu benim yaşam tarzım. O zaman aradığını bulamaman normal. Sanırım senin tek düzenli olduğun zaman odanda ders ya da iş yapacağın zaman. Ancak o durumda kafana bir şey dank ediyor ve toparlamaya başlıyorsun. 150-190 arasındaysan erteleyici. Aslında sana karar vermek biraz güç. Etrafın dağınık olduğu zaman bir an önce toplamak istiyorsun. Fakat bu eylem belli bir süre sonra gerçekleşiyor.
Başkalarının kıyafetlerini ellemesinden hoşlanmıyorsun. Yani yanlışlıkla odanda bir tişörtün yerini bozsak veya karıştırsak hiç affetmeyecek gibisin. Bunu yaparken tabii ki insanların yüzüne karşı değil de onlar gittikten sonra görevinin başına geçiyorsun. Bu demek değil ki odanda bütün her şeyin asker düzeninde olsun istiyorsun. Belki tatlı bir dağınıklığın var. Ama bir süre sonra olmayacak böyle deyip işe girişiyorsun. Eğer puanın 200 ve 250 arasında ise sen normal bir insansın. Vermiş olduğun cevaplara göre ortalama birisisin. Odan bazı günler düzenli, bazı günler dağınık vaziyette duruyor. İşine gelen konularda aşırı düzenlisin. İşine gelmeyen konularda ise biraz bahaneler uydurup ertelediğin oluyor. Fakat bu durum seni rahatsız etmiyor ve hayatından oldukça memnun görünüyorsun. Özetle bazen dağınık olduğunun farkındasın ama o dağınıklık en yakın zamanda düzelecek biliyorsun. Sadece acele etmiyorsun. 260-310 arasındaysan asker gibi. Sen o kadar düzenlisin ki bir asker disiplini altında bütün temizlik işlerini hallediyorsun. En ufak bir toz parçası bile senin sinirlerini bozabilir. Hatta yattığın yatağın çarşafının temiz olmadığını hissettiğinde kendini yorganın altına sokmak neredeyse işkence gibi. Çünkü biliyorsun ki artık rahat hissetmeyeceksin kendine ve için içini yiyecek. Bu yüzden hiç üşenmeden hızlı davranıp çarşafınsa çarşafın, yastığının kılıfıysa yastığının kılıfını değiştiriyorsun. Önemli olan içinin rahat etmesi. Eğer 320 ve 360 arasındaysan hastalık dereceli. Sen de bir şeyi gacır gucur parlatana kadar temizlik hastasısın aslında. Çok nadir de olsa taviz verebileceğin durumlar olabiliyor. Ancak temizlik senin için vücudunun bir parçası olmuş vaziyette. Odanı bir başkası toplayamaz. Toplayacak bir kişi varsa o da sensindir. Etrafındakiler tarafından aşırı titizlik derecesinde sinir bozucu olarak görünüyorsun. Umarım yaşadığın hayatından mutlusundur. Videomuzun sonuna geldik. Sonuçlarını yorum olarak paylaşmayı unutma. Eğer bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa videoyu beğenerek geri bildirim yapabilirsin. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kal.